Cumhuriyet Üniversitesi Uygulama ve Araştırma Hastanesi Tüp Bebek Merkezi yaklaşık üç yıldır başta Sivas olmak üzere çevre illerden ve yurt dışından da çok sayıda hasta kabul ederek başarılı tedaviler gerçekleştirmeye devam ediyor.
Cumhuriyet Üniversitesi Uygulama ve Araştırma Hastanesi Tüp Bebek Merkezi yaklaşık üç yıldır başta Sivas olmak üzere çevre illerden ve yurt dışından da çok sayıda hasta kabul ederek başarılı tedaviler gerçekleştirmeye devam ediyor. Günümüzde çok sayıda çift bu yöntemiyle çocuk sahibi oluyor. Uygulama ve Araştırma Hastanesi Üremeye Yardımcı Tedavi Merkezi Klinik Embriyoloji Sorumlusu Profesör Doktor Celal Kaloğlu, tüp bebek ile ilgili yaptığı açıklamada tüp bebek tedavisi tam anlamıyla bir ekip işidir ve tüm aşamalardaki her bir işlem sonucu etkilemeye adaydır diyerek şunları söyledi.
Yumurtaları e, buradan alıp embriyoloji laboratuvarına transfer ediyoruz. Ve biraz sonra da tabii ki embriyoloji laboratuvarımızda kısaca yaptığımız işlemlere bir bakacağız. Buyurun böyle. Daha sonra aldığımız yumurtaları e, burada mikroskop altında, stereo mikroskop, flow kabin içerisinde güvenli bir şekilde bunları toplayıp kültür için hazırlığa başlıyoruz.
Doktor Kaloğlu şimdilerde otuz yaş altı çiftlerin bir yıl içinde, üstü çiftlerin ise altı aylık bir süre içinde normal yollardan bebek sahibi olamaması durumunda bir tüp bebek merkezine başvurması önerilir. Özellikle otuz altı otuz yedi yaşından itibaren yumurta kalitesi ciddi olarak etkilenebilir. Yapılan araştırmalar otuz sekiz yaş sonrası bireylerden elde edilen embriyoların yüzde seksenine yakınının anöploid olduğunu göstermektedir. Bu nedenle bebek sahibi olmak isteyen çiftlerin uzun süre beklemeden bir tüp bebek merkezine başvurmalarında fayda vardır ifadelerini kullandı.
Daha sonra tabii mikro enjeksiyonu yapılan e, bu yumurtaları e, ikinci gün biz döllenip döllenmediğini önce kontrol ediyoruz. E, bu döllenmeyi gerçekleştirenleri ve skorlarını yapıyoruz. Nasıl bir döllenme gerçekleştirdi, bunun kalitesini e, ortaya koyuyoruz.
Doktor Kaloğlu konuşmasının devamında merkezimizde yalnızca embriyo değil, gerekli görüldüğünde sperm ve yumurta da dondurulmaktadır dedi.
Sadece embriyoyu dondurmuyoruz, aynı zamanda spermi de donduruyoruz. Özellikle azospermi dediğimiz e, çoğu kez testiküler sperm almak zorunda kaldığımız bireylerde arta kalan spermleri burada donduruyoruz. Bu birincisi. İkincisi, e, bazen tümöral gelişimler nedeniyle kemoterapi tedavisi gören, görme durumunda olan hem erkek hem kadın hastalarımız. Dolayısıyla e, bunlarda da kemoterapi öncesi mutlaka kliniğimize başvurmalarını e, ve burada spermlerini veya varsa yumurtalarını dondurmalarını aslında istiyoruz.
Ticaret Borsası Başkan Adayı Hayrullah Karakaya basın mensuplarıyla sabah kahvaltısında bir araya geldi.